Küçük yaştaki oğlunu kilo aldırmak iddiasıyla 15 günde bir 36 saat aç bırakan anneye yönelik tepkiler sürüyor. Uzmanlar alternatif tıp adı altında aç kalmanın bağışıklık sisteminin çökmesine neden olabileceğini belirtiyor.
Özellikle büyüme ve gelişme ihtiyacı olan bir çocuğun uzun süre aç bırakılması tamamen her anlamda yanlıştır.
Hava Çetin Atalay adında kadın alternatif tıp adı altında sosyal medya hesabından paylaşımlar yapıyordu. İddiasına göre 7-8 yaşında olduğu tahmin edilen çocuğunu kilo aldırmak için 15 günde bir 36 saat aç bırakıyordu. Hava Çetin Atalay'ın paylaştığı fotoğraflarda küçük çocuğun zayıflığı ve gözlerinin çevresindeki şişlikler dikkat çekti. Saatlerce aç kalan çocuk halsizlikten de sürekli uyuyordu. Büyük yankı uyandıran görüntüler tepkileri de beraberinde getirdi. Uzmanlar sorumsuz anneye büyük tepki gösterdi. Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun aç kalmanın bağışıklık sistemi ve vücut gelişimini olumsuz etkilediğinin altını çizdi.
Öncelikle hem yetişkinler için hem de çocuklar için uzun süreli açlık ne yazık ki hem metabolik anlamda hem bağışıklık sisteminin zayıflaması anlamında oldukça olumsuz sonuçlar getirmektedir. Bir hekim kontrolünde olmadan, bununla beraber bir hekim önerisi olmadan, herhangi bir tıbbi ortam oluşturulmadan bu tarz uzun süreli açlık denemeleri hem çocukların büyüme ve gelişmelerini olumsuz etkilemekte, hem bilişsel performansı düşürmekte, hem de sağlıklarını tehdit altına almaktadır.
Sorumsuz anne ayrıca hacamat ve sülük gibi uygulamaları da tatbik ediyordu.
Hacamat ve sülük tedavisi adı altında yapılan uygulamanın 7-8 yaşında bir çocuğa yapılması ne yazık ki çok acı verici ve doğru değil. Biliyorsunuz sülük vücuda yapıştırıldıktan sonra belli bir miktarda kan da emilimini gerçekleştiriyor. Aynı zamanda hacamatta da belli bir miktar yine kanın vücudu terk ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu çocuklarda demir eksikliği anemisi olabilir, B12 eksikliği olabilir, çeşitli vitamin ve mineral eksiklikleri karşımıza çıkabilir.
Gelen tepkiler üzerine Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekipleri Atalay'ın evine gidip inceleme yaptı. Annenin ifadesi alındı.
Dilenciler malum daha çok